Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım oyunu göstereceğim. Benim bir saatimi aldı. 3 yapay zekayı kullanarak yaptım. ChatGPT, Gemini ve Claude. Hepsiyle birlikte yaptım. Tabii ki bunu yaparken detayları da kendim ayrıca ek olarak da kodlarda değişiklik yaptım tabii ki. Yoksa bu görüntüyü elde edemezdim. Dilerseniz bir göstereyim şöyle önden. Oyunun adı Brawl Arena. Arkadaşlar, Brawl Arena. Kamera üst çekimden sağlanan bir oyun tarzı. Beğenir misiniz bilmiyorum ama birinci bölüme bir bakalım isterseniz. Oyun daha akıcı, daha stabil aslında. Video çekerken 30 FPS'de video çektiği için size akışkan gelmeyebilir. Oyun aslında daha akıcı. Yukarıda bölüm geçiyorsunuz. Yani belli bir yaratık sayısını öldürünce bölüm geçebiliyorsunuz. Şu gördüğünüz özellikler süper güçleri arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde oyun kilitli olarak bölümlerden oluşuyor ve belli yaratık sayılarına geldiğinizde bölüm geçebiliyorsunuz. <clears throat> Bunu sizlere tanıtmak istedim çünkü haftaya şeyde yayınlamayı düşünüyorum. Android mağazasında indirilebilir hale gelecek. İndirebilirsiniz, test edebilirsiniz. Daha fazla ne kadar geliştirebiliriz onu da test edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir iş oldu. Şu gördüğünüz büyük yaratıklar ayrıca oyuna ek olarak ben ekledim. Onlar PNG dosyaları arkadaşlar. Resim dosyası daha doğrusu. Dilerseniz biraz oyunu oynayalım. Ayrıca hani sizin de yorumlara yazarsanız ama bu özellik de olsun, bu özellik olsun. Yani oyunun içerisindeki belirli özellikleri, istediğiniz özellikleri, olmasını istediğiniz özellikler varsa lütfen yorumlardan yazın arkadaşlar. Ona göre hareket edelim. Birlikte yapalım. Haftaya dediğim gibi yayınlayacağım bu oyunu. Görsel olarak nasıl bu arada, beğendiniz mi bilmiyorum ama bu arada evet, gördüğünüz Visual Studio ile kod elementlerini Visual Studio ile tasarlayarak devam ettim. Daha sonrasında yapay zekalarla birlikte bu şekilde oyunu geliştirdim. Oyuna geri dönelim isterseniz. 5. bölümdeyiz. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz.